Kendini benim yerime koy. Birisi benim abim, birisi benim karım.
Sen benim en büyük çaresizliğimsin.
Uzak Şehir dizisi harika bir bölüm ile karşımızdaydı. Yeni bölümde neler olacak videomuza geçmeden önce Boran'ın diziden en kısa zamanda çıkarılmasını istiyorsanız videomuzu beğenelim ve böylece Boran'ın gitmesini isteyen kaç kişiyiz görelim.
Allah'ım ben çıldırıyor muyum?
Sakin ol.
Sen bana nasıl söylemedin?
Alya söyleyecek. Alya bak.
Uzak Şehir yeni bölümünde bizleri heyecan dolu sahneler bekliyor. Alya'nın şüpheleri gerçek çıktı ve Cihan'ı takip ederek her zamanki gibi gerçeği kendisi öğrenmiş oldu. Zaten bu dizinin en sevdiğimiz özelliklerinden biri de gerçeklerin çok uzun süreler saklı kalmaması ve birkaç bölümde gerçeklerin ortaya çıkması. Alya Boran'ı hasta yatağında gördüğünde herkese olacağı gibi büyük bir şok geçiriyor. Bir ara aklını yitirdiği düşünüyor. Akabinde bu büyük gerçeği kendisinden sakladığı için Cihan'ın yakasına yapışıyor. Cihan'ın durumu Alya'dan çok daha kötü. Bir taraftan abisinin hayatta olmasının verdiği sevinç, diğer taraftan ise Alya'ya olan aşkını abisine açıklayıp açıklamama kararı. Cihan her zaman zor kararlar almak zorunda kalıyor. Dizimizde çoğu zaman köşeye sıkışan Alya gibi görünse de asıl köşeye sıkışan Cihan oluyor. Tabii ki bir de Alya'nın alacak olduğu karar da var. Cihan'la evli kalmaya devam mı edecek, boşanmak mı isteyecek, yoksa her ikisini de arkasında bırakıp tekrar Kanada'ya mı dönecek? Bu ihtimaller Cihan'ın daha fazla nefesinin kesilmesine neden oluyor. Boran'ın bulunmasının zamanlaması da oldukça manidar. Ölüm yıl dönümünün akşamı aslında ölü olmadığını öğrenmek de aileyi derinden sarsıyor. Ecmel ve Şahin arasında yaşanan tokat olayı sonrası Şahin Nare'ye olan güvenini yitirdiği için takip ediyordu. İçeride bir şeylerin ters gittiğini anlayan ve daha da ötesi koca bir gece eve gelmeyen karısı Nare'yi nerede bulacağını bilen Şahin, sonunda Cihan'ın iş yerini basarak Gerokut'yi öğreniyor. Tabi soluğu Sadakat'in yanında alması dizideki bütün seyri değiştiriyor. Ve fragmandaki en önemli sahneye gelelim. Cihan kendisini açıklarken bir tarafta abim, bir tarafta karım dediği anda Alya'nın yüzündeki tiksinti ifadesi bundan sonra olacaklar konusunda bizlere büyük tiyolar veriyor. Bize göre Boran'ın hayatta olması demek Alya'nın Cihan ile asla karı koca olarak kalmayacağının göstergesi. Hatta öyle ki artık Cihan değil, Alya Cihan'dan kaçacak. Cihan her ne kadar sevdiği kadını bırakmak istemese de Alya Boran hayattayken asla Cihan ile birlikte olmayacak. Boran'ın dizimizde uzun süreli kalacağını düşünmüyoruz. Zaten bu bölümde gerekli sinyallerin hepsi verildi. Ne kadar yaşar, yaşar mı, yaşamaz mı hepsi konuşuldu ve çok fazla yaşamayacağı da dile getirildi.
Bu nedenle 2 ya da 3 bölüm sonra Boran'ın gerçek ölümünü izleyeceğiz. Zaten Boran'ın diziye gelme amacı Cihan ve Alya'yı ayırmak değil. Büyük tepkilere rağmen Boran'ın gelmesinin arkasında aslında büyük bir gerçek yatıyor. Boran son anlarında kendine gelecek ve Cihan'a yine bir yük bırakacak, ölecek. Bu büyük sır başka bir karısının ve çocuğunun olması ihtimali. Bir diğeri ise aslında Cihan'ın Ecmel'in oğlu olduğu gerçeği. Bakalım senarist hangi senaryoyu seçerek bizlere izletecek? Her iki ihtimalde de Albora'da yer yerinden oynayacak. Kaya ve Zerrin için ise yepyeni bir dönem başlayacak. Demir'in babası Zerrin'in bebeğiyle ilgili gerçeği Cihan'a söyleyecek. Demir her ne kadar babasına seni öldürürüm dese de babası bunu göze alarak tüm gerçeği Cihan'a söyleyecek. İşte tam da burada Cihan için yeni bir karar alma zamanı gelecek. Bu gerçeği Kaya'ya söylemek ya da söylememek. Sizce Cihan burada gerçeği Kaya'ya söyleyecek mi? Yorumlarda düşüncenizi belirtin, hep beraber üzerinden konuşalım. Bizce Cihan Kaya'ya söylemese bile Kaya 3 ya da en fazla 4 bölüm sonra tam da nikah masasında İpek ile evleneceği sırada gerçeği öğrenecek ve düğünü terk edecek. Tabii bunun sonucunda İpek'in ailesiyle büyük bir düşmanlık başlayacak. Ayrıca Demir ile olan savaşın şiddeti ve dozu da artacak. Gelelim Sadakat Hanım'a. Boran'ın yaşadığı gerçeği Alya'dan sonra en çok Sadakat'in canını yakacak. Öldü sandığı oğlunu kanlı canlı hasta yatağında gören Sadakat fenalık geçirerek hastaneye yatacak. Şahin'in de Boran'ın yaşadığı gerçeğini babası Ecmel'e söylemesiyle Sadakat tam bir çıkmaza girecek. Ecmel ile arasındaki tek bağın Boran olduğunu düşünürsek yine aynı savaşları vermek zorunda kalacak. Bu kez oğlunu yanından asla ayırmayacak ve konuşmaması için de elinden geleni yapacak. Son olarak da Ecmel'e sözü verelim. Ecmel Boran'ın yaşadığı gerçeği karşısında büyük bir şok yaşasa da bu durumu kendi lehine çevirmeyi bilecek. Herkes Boran'ın ölmesinden Ecmel'i sorumlu tuttuğu için Boran'ın yaşaması, Ecmel'in Boran'a karşı olan davranışları ile algıları yıkmayı planlıyor. Fakat burada işler sandığı gibi gitmeyecek. Ailemizin büyük sırrı Boran ölmeden ortaya çıkacak ve Ecmel bitkisel hayata soktuğu Özoğlu için bakalım neler yapacak. Uzak Şehir dizimizle ilgili gelişmeler geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Dizimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilirsiniz. Yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.